Merhaba arkadaşlar, bu videomda zeytinyağı ile ilgili e, ve sahtekarlıkları ile ilgili çeşitli bilgiler edineceksiniz. E, dikkatli bir şekilde videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoda sadece zeytinyağları değil, aynı zamanda e, ayçiçek yağının tuz ruhuna nasıl bir tepki verdiğini de göreceksiniz. E, sahte ürün e, tuz ruhu e, testinde nasıl bir renk aldı e, ve e, nasıl bir karışım elde edildi bunu da göreceksiniz. E, piyasada e, ciddi manada sahte ürünler var. E, kesinlikle alırken bir değil bin defa düşünün. E, sadece ekonominizi değil, bunlar sağlığınızı da tehdit eden e, ürünler. E, bu sebeple e, videomda değerli bilgiler e, edineceğinizi düşünüyorum. Şimdi testime geçiyorum. Arkadaşlar bu videomda üç tane zeytinyağı, bir tane ayçiçek yağının testini yaptım. E, soldaki plastik şişede bulunan e, yağımız e, piyasa değerine yakın bir fiyatta bir tanıdığımızın aldığı yağdır. Sağdaki plastik şişedeki ise e, neredeyse piyasa değerinden e, dörtte bir veya üçte bir fiyatına alınan bir yağdır. E, şimdi e, renklerine bakıyoruz. Karıştırdıkça sağdaki plastik şişede bulunan yağın renginin e, neredeyse kararmaya e, başladığını, soldakinin ise e, rengini muhafaza ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Tabii bunlar e, kesinlikle e, renk değişimleri zeytinyağının hakiki olup olmadığını gösteren belirtiler arkadaşlar. Şimdi e, marketlerde bulabileceğiniz e, bandrollü bir ürünün e, testini yapacağım. E, peki o nasıl bir sonuç verecek? Bakalım. Şimdi yağımızı bardağımıza koyalım. Üzerine tuz ruhumuzu ekliyoruz. Ve bir süre bekletelim e, tuz ruhunda. Diğerlerini biraz karıştırıyorum arkadaşlar. Sahte zeytinyağları genellikle piyasada tahşiş diye tabir edilen karışım yağlardan oluşturuluyor. E, bunlar pamuk yağı, ayçiçek yağı, kanola yağı, palm yağı gibi yağlar arkadaşlar. En çok kullanılan e, yağlar bunlar. E, tabii zeytinyağı da kullanılıyordur. E, tabii bu oran farklıdır. Mesela zeytinyağı oranı yüzde ondur. yüzde doksanı da diğer yağlardan kullanılmıştır. Şimdi marketten aldığımız e, zeytinyağının testine geçiyorum. E, tuz ruhuyla karıştırmaya devam ediyorum. E, şuna e, dikkat ediyorum arkadaşlar. E, tam manasıyla e, bu zeytinyağının tam manasıyla tuz ruhuyla e, homojen bir şekilde karıştırmadığını görüyorum. Siz de belki videomdan fark ediyorsunuzdur. E, yağ baloncuk baloncuk yukarı çıkıyor ve kendini e, bardağın yüzeyine doğru atıyor. Yani tuz ruhu altta, e, yağlar yukarıda kalacak şekilde e, bir görüntü görüyorsunuz siz de. Diğer yağları tekrar karıştırmaya devam ettiğimiz zaman ortadaki bardaktaki e, bu plastik şişede doldurduğum yağın renginin e, farklı bir e, renk aldığını, Yani zeytinyağı renginin dışına çıktığını görüyorum. E, ancak soldaki e, yine e, plastik şişedeki yağın rengini muhafaza ettiğini, ancak tuz ruhuyla ikisinin de, yani iki plastik şişeden alınan yağların da e, homojen bir şekilde karıştığını fark ediyorum. Tabii bunlar e, zamanla e, belki yüzeye çıkacaktır ancak e, sonuçta yağ bunlar. E, ama e, baktığımız zaman bir markette marketten bandrollü aldığım e, zeytinyağı gibi yukarı çıkmıyor. E, ve e, şunu fark ediyorum, e, kaşıkla yukarı kaldırıp çıkarttığımız zaman e, biraz daha kıvamlı arkadaşlar. Yani koyulaştı rengi. Yani bu biraz daha tuz ruhuyla karıştığını gösteriyor. Şimdi marketten aldığım e, yağımızı tekrar karıştırmaya devam ediyorum. E, yine aşağı yukarı aynı karışım yapmama rağmen e, ne yaptı? E, marketten alınan zeytinyağı arkadaşlar tam manasıyla e, bütünleşmedi. Şimdi ayçiçek yağımızı e, karıştıracağım. Acaba tuz ruhuna nasıl bir sonuç verecek? Şimdi onu görelim arkadaşlar. Şimdi ayçiçek yağımızın testine geçiyorum arkadaşlar. Ayçiçek yağımızı doldurdum belli miktar. Aynı şekilde zeytinyağına ne uyguladıysam e, ayçiçek yağına da aynı şeyleri uyguluyorum. Tuz ruhunu döktük. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, karıştırmaya zaten başlar başlamaz e, ayçiçek yağımızın yapısını ve rengini e, kaybettiğini görüyoruz. E, yapısı ve rengi bozuldu. E, yani ayçiçek yağı zeytinyağına göre bakın çok çok dayanıksız bir yağ. E, direkt bozuldu. E, muhafaza etmedi kendisini. Evet, biz de şöyle bir sonuca ulaşabiliriz o zaman. E, hakiki bir zeytinyağı arkadaşlar rengini birinci bakın birinci e, rengini kaybetmemesi lazım tuz ruhunda. İkinci olarak yapısını muhafaza etmesi lazım. E, tuz ruhunun üstüne kendini atması lazım. E şimdi e, baktığımız zaman evet elimizdeki e, ürünlerin e, testinin sonuçlarını değerlendirecek olursak sağdaki şişedeki, plastik şişedeki ürünümüzün e, yüzde doksan dokuz oranında tahşiş olduğunu e, değerlendiriyorum ve içinde belki zeytinyağı yok yani. E, soldaki şişedeki, plastik şişedeki ürünümüzün değerlendirmesine gelirsek e, rengini muhafaza etti. E, ancak e, yapısını çok fazla muhafaza edemedi ama ben yüzde doksan oranında zeytinyağı e, barındırdığını düşünüyorum. Ancak yüzde onluk bir e, tahşiş, e, karışım yağı katıla, katılmış olabilir diye değerlendiriyorum. E, sağdaki marketten aldığımız ürünün ise e, saf katkısız bir zeytinyağı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.